Programın üçüncü bölümüne başlamış bulunmaktayız. Ee, geçen bölümde de dediğimiz gibi bu bölümde e, Isparta milletvekili aday adaylarının basında, medyada uyguladıkları propaganda yöntemleri, stratejileri ve benzeri aslında adaylık sürecindeki izledikleri yolu e, tartışacağız. Ve tabii ki ulusal anlamda ve yerel anlamda Isparta'da hangi parti kaç milletvekili çıkarır onu hesaplamaya çalışacağız. Geçen gün biz kendi aramızda hesapladık.
Ömer'in matematik bilmediğini öğrendik.
Ömer'in matematik bilmediğini öğrendik.
Alkolün yaramadığını öğrendik.
Ne artık zemzem suyu içerken <laughs> Allah'ım.
Zemzem suyuyla içerken
Vişne suyu.
Teravihten hemen sonra <laughs> bunu aynen köpek öldüren eşliğinde yaptık.
Ta köpek öldüren eşliğinde.
köpek dirilten o.
Öldürendir o.
<clears throat> Şimdi köpek öldüren abi. Ama biz ölmüyoruz.
Öldüren diyorum, bu diriltir diyor.
Her halükarda biz köpek olmadığımız için problem yok.
Seni diriltmiş o zaman.
Seni de öldürmüş o zaman.
E ben öldüm abi.
Şimdi en bomba adaylardan birinin bugün aday adaylık açıklaması yapıldı. Bugün günlerden ne? Bugün günlerden pazartesi. Bu programda muhtemelen salı akşam yayına gireceği için yani dün olmuş olacak.
Zeka küpü.
Aday adaylarından bir tek yarım, Yalım Halıcı bizi aradı. Teşekkür etti. O yüzden teşekkür ederiz. Diğerleri hala bize ulaşmadı.
Evet, yine her zamanki gibi geleneksel konuşmasını yaptı.
Tabii yaparım.
Şov yap ya.
Şimdi Nevzat Demirel bayağı büyük destek gördü. Burada mıyız arkadaşlar?
Bir kuruldum birazcık Ömer.
<laughs> Konuya döneceğiz. Şimdi sizce basın ve medyada yani gördüğümüz üzere en iyi propaganda yapan veya en iyi stratejiyi uygulayan milletvekili aday adayı kim Ömer?
Güzel soru. Hepsi aynı şeyi uyguluyor aslında.
Ne gibi?
Haber yaptırıyor. İlçe gezisi, parti örgüt gezisi. Hani bir farklılık arz eden vekil adayı yok tüm partilerde.
Ya aday adayı ama zaten.
Ya klasik bir süreç yani.
Ama şunu şimdi şu hayır şu izlenimi sende hangisi veriyor?
Ha, en çok haber sitesine reklam veren mi diyorsun?
Yani bu adam aday olursa bak zaten aday adaylık sürecinde bile böyle bir propaganda yapan aday olduğunda kim bilir neler yapmaz, neler yapar gibi bir izlenimi sana veren bir milletvekili aday adayı yok mu?
Hı hı. Yok.
Hı. Hiç mi?
Ya hepsinin aynı kulvarda koşuyor ve eşit yani.
Yani açıklamalarında mesela tamam ziyaret ediyor veya bir sorununa
Tamam.
Ya o konuda şöyle
değiniyor.
Hani tam bir vaat de yok zaten.
katılıyorum Ömer'e. Ya şu an evet gazete haberleri özellikle haber sitelerine haber veriyorlar. İşte röportaj falan yapıyorlar. Ama e, ciddi anlamda daha böyle bir güzel bir meblağ para vererek bir propaganda, aday adayla propagandası yaptıran ben açıkçası birini daha görmedim. Yani bir
Propaganda meblağıyla mı oluyor?
Ama bu konuyu geçtik geçen hafta.
geçtik ya işte, atlarım buradan sonra.
Yani ona tekrar geliriz ama adaylar açıklandıktan sonra aslında ona
Şimdi ben son cümlemi bitirseydim eğer bitiremedim ama bağlamayacağım.
Yakaladım. Tamam. Cümleyi bağlayacak ben söylediğim için.
Hayır, ben zaten oraya bağlayacaktım aynı yere. Ee, sadece röportaj ve E, yazılı haberi, görsel haberi şu anlık bir aday adaylığı propagandası olarak işliyor Isparta'da. Ama aslında bu yanlış yani. Tamam aday adayı ama mesela daha önce halkın duymadığı isimler olan aday adayları var. Bunların aslında biraz daha kendini ön plana çıkarması lazımdı bu yarışta tutunabilmesi için. Ama şuraya bakarsak tarih geldi yani artık. Aday artık ciddi olarak adaylar açıklanacak. Ama şimdiye kadar aday adaylarında sadece bir gazetede haber, röportaj ya da basın açıklaması gördük ki basın açıklaması yapmayan aday adayları bile var.
Hmm.
Aklıma şu geldi bu arada. Aynur Medine Şahin var biliyorsunuzdur belki İnci'den sahibi. Ee, o seçim ofisi kuruyor. Yarın da açılışı var. Aynen davetiyesi vardı bende aynen.
Hmm. Yani bu bilgiyi bize niye veriyor?
E çünkü hani icraat yapmış yani farklı bir şey dedi ya. Seçim ofisi açan başka bir milletvekili var mı mesela?
Ama var mesela İbrahim Yıldırım da daha önce Hastane Caddesi'nde e, iletişim ofisi açtığını söylemişti.
Ha işte bunu bilirsek iyi olur.
Yalım Alıcı'nın var şu an bir iletişim ofisi.
Tabii.
Ama bakarsak bunlar çok zaten e, az ve bilindik isimdeki kişiler.
Tabii.
Ya bilindik bir isim zaten biliniyor. Asıl biraz daha e, siyasete yeni atılan, daha önce hani bir esnaf olabilir, başka iş yapmış ama daha yeni siyasete atılmış kişilerin aslında biraz daha atak yapması lazım ki burada hem genel merkezler açısından her partilerin hem de yerel bazda halk için kendilerini daha fazla göstermeleri gerekiyor.
Hmm.
Kahvem dökülmüş.
Demek ki sıradan bir seçim dönemi yaşayacağız. Pek bir olağanüstü farklılık yok.
Ben pek sıradan olacağını sanmıyorum. Mesela
Sayıyla orantılı olarak çok. Bütün partilere çok fazla mesela aday adayı var.
ulusal gündemde ses getiren bir aday adayı var. Ee, Profesör Doktor Timuçin Kodama. Yani ulusal medyada bile ses getirdi.
Habertürk'te bile evet.
Yani istifa edip aday aday olduğunu açıklaması e, bayağı ulusalda haber oldu yani.
Başka üniversitelerdeki akademisyen arkadaşları Habertürk'teki bir programda, haber saatindeydi galiba program, hatırlamıyorum tam. Katılıp onun aday adayı olarak güçlü bir isim olduğunu, daha önce güzel işler yaptığını söylediler. Yani bu aslına bakarsanız çok büyük bir propaganda şu an diğer milletvekili aday adaylarına göre.
Yani aslında ve hani son zamanlarda neredeyse her günde iki tane e, aday adaylığı açıklamasına çekime gittiğimiz için hepsi İyi Parti'den oluyor. İyi Parti'den sürekli aday adaylığı açıklaması var. Her- Herkes aday adayı oluyor yani ve ama baktığın zaman içlerinden böyle en e, güçlüsü veya en e, güçlüleri diyeyim Timuçin Kodama, Nevzat Demirel, İbrahim Yıldırım bilmiyorum.
Nezir Akan'la ikisi bir üçüncülük için sanki şu an.
Öyle gider gelirler yani.
Yani İbrahim Yıldırım yok aynen doğru.
Peki geçen günkü hesaplamamıza dönelim. Yine tahminleri alalım.
Evet.
Şimdi en son iki bin on dokuz seçimlerindeki oy oranlarını da göz önünde bulundurduğumuzda
iki bin on sekiz. iki bin on dokuz belediye yapıyor.
ha, belediye evet. Doğru tamam.
Belediye alamaz.
iki bin on sekiz yok, kim alamaz?
Sen.
Ben niye alayım belediye abi?
<laughs> Belediye başkanı aday adayı değil.
Ya bu şakaydı tabii.
<laughs> Belediye başkanı aday adayı değil mi?
Şimdi iki bin on dokuzdaki seçimde iki bin on sekiz bir mi?
Hayır.
İttifaklar giriyor vesaire oluyor.
Tabii ki değil.
Yani ondan sonra.
Tabii ki değil. Ben oy oranlarını baz almak istedim ama biz hesaplamayı yaparken iki bin on dokuz oy oranlarını
Yo, iki bin on sekizi
Yok, iki bin
baz aldık.
baz aldım.
on sekize göre yaptım.
iki bin on sekiz
on sekiz mi?
on sekize göre yaptım.
kafana kadar güzelse. Az iç az yaramıyor. Şişedeki gibi durmuyor.
<laughs> Ne, ne alakası var kardeşim?
Doğru, bir bardakta böyle oldu.
Yani bir bardak. Böyle içmeyi bil.
Biz alkol kullanmıyoruz.
Aynen.
Oğlum bir daha ikinci sefer niye adını söylüyorsun?
Milletvekili.
Orayı keseceksin zaten.
Kesmeyeceğim.
Tamam hadi zaman geçiyor bak.
Üzerime oynuyorlar ya.
Yine kısa bir dakika tutacağız.
Kısa bir dakika.
Kısa bir süre yani.
Kısa bir dakika. Ne? <laughs>
Çok mu kısa?
dokuz dakika mı oldu? Aa, Bahadır arkadan zamanı tutuyor adam ya.
Ekip çalışıyor ya.
Bahadır Yazıcı, onun da adı geçsin ki içeri girecek olursak <laughs> sadece biz gitmeyelim kamera önüne.
Ya abi Utku niye Bahadır'ın ismini veriyorsun kardeşim?
Ya altta isim vermeyeceğiz demedik ya burada.
Ya Ömer sana bir şey söyle, isim veriyor.
Zaten bu konuşanların hepsini Bahadır Yazıcı yazıyor.
Ne?
Soyadından belli. Yazıcı.
Tamam kes, tamam hadi. Ciddiyete davet ediyorum.
Evet.
Oy milletvekili Isparta'dan dört milletvekili çıkacak. Yani toplam.
Eminsin değil mi bak?
beş demiştin ama dört olacak.
Ha, o birinci bölüm dedi arkadaşlar. E, ikinci bölümde onu düzelttik. dört artık tamam. Dörtte hemfikiriz.
Doğru, evet.
Hangi parti?
Fikir değiliz, olan bu zaten.
Tamam işte dört yani beşin yanlış olduğunda ama doğrunun dört olduğunda hemfikiriz.
Eh. Eh tabii.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam o zaman tırvırı yapmayın boşuna.
iki artı iki meselesine dönmesin bu, evet.
Tamam. Partilerin milletvekili dağılımları nasıl olur?
Milletvekili dağılımı nasıl olur? Ben ilk yayında söylemiştim hatta. Hani A K P burada iki vekilini korur büyük ihtimalle. Ee, İYİ Parti bir, C H P bir olarak düşünüyorum. Ki büyük ihtimalle de burada İYİ Parti ve C H P ortak listeden girecek. Hani böyle bir çalışma olabilir. Yüksek ihtimal zaten. M H P ile A K P büyük ihtimalle ayrı girerler. Ee, bu yüzden de A K P iki çıkarır. Çünkü oy oranı hala yüksek anlamadığım şekilde. Hani Türkiye çapındaki anketlerde bile yani yüzde kırk iki alıyor adam. Bu kötü bir şey aslında. Yani bu durumda bile yüzde kırk iki olması. Ee, Isparta'da da büyük ihtimalle pek bir değişiklik olmaz. Bir otuz bin falan sapma olsa takriben. E, o da ne yapar? iki A K P.
otuz bin sapma mı? Yani otuz bin AK Parti seçmeni M H P ve C H P'nin yanına geçse mi?
İYİ Parti, C H P'nin.
Şey, İYİ Parti pardon.
Aynen.
O zaman çok değişir mi olay?
Çok değişir de üçten ikiye düşer yani. üçten bire düşmez anlamda söyledim ben bunu.
Aha, bak ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bunu net bir şekilde söyleyebilirim ki İYİ Parti ve C H P tek listeden girerse ve İYİ Parti e, Timuçin Kodaman ve Nevzat Demirel gibi iki güçlü aday, C H P'de Yalın Alıcı gibi zaten bilindik bir güçlü adayıyla karışık bir fermuar sistemi yaparlarsa buradan AK Parti bir vekille kalır.
O zaman hemen burada bir virgül atıp ben bu kulis bilgisiyle bunu üçüncü bölümde artık insanlar dinlesin bakalım.
Dinlesin.
Hadi bakalım.
Benim aldığım kulis bilgisine göre Aylin Cesur Isparta'dan milletvekili adayı olacak.
İşte
Olması durumunda sıralamayı nasıl etkiler?
sıralamayı şöyle etkiler. Aylin Cesur doğal olarak birinci sıraya yazılır.
Diyorsun.
Çünkü zaten halihazırda bir milletvekilliği yapmış birisi. Bu birinci sıraya yazıldığı için de <clears throat> benim kafamdaki plana göre Timuçin Kodaman ya da Nevzat Demirel bir ve iki de olma şansları olduğu için bunlar iki ve üçe kayar.
Peki şunu da sorayım o zaman Utku'ya. İYİ Parti hakkında bayağı bilgiye sahip. <laughs> Şimdi Aylin Cesur birinci sıraya giderse örgüt Aylin Cesur için çalışır mı sence?
Eh, tam oraya gelecektim ben de.
Evet.
Ee, yani Aylin Cesur İYİ Parti milletvekili.
<laughs> Vay be,
<laughs>
Hani kaçmayı gördüm de direkt taca atmayı görmedim yani.
ne kadar ilginç bir bilgi.
İYİ Parti milletvekili. Ama ben açıkçası Aylin Cesur'un buradan milletvekili olursa çok net bir şekilde söylüyorum.
Hı hı.
Teşkilat destek verir vermez orasını bilmem ama oy oranında düşüş yaşatacağına inanıyorum.
Oo.
Birinci sıra olursa mı yoksa iki üçte fark eder mi gene?
Birinci sıra olursa.
Hmm, anladım. E gene Aylin Cesur gene çıkar o zaman.
Düşüş. O çıkar.
Çıkar.
Mantıken. O zaman diğer iki aday.
Ama bu sefer ikinciyi ya da üçüncüyü kaybeder.
Ya bu sefer Nevzat Demirel gibi, işte Timuçin Kodaman gibi hani yeni yüzleri ve önemli insanları aslında harcamış olurlar bir noktada. Yani Aylin Cesur'un çıkması. Sen ne düşünüyorsun?
Ben aslında soru cevapla düşüncemi belli ettim yani. <laughs>
Ya bir şey diyeceğim.
Sokarım onun mikrofonu ağzına seni.
Peki bir şey sormak istiyorum.
Aylin Cesur arayalım.
Yok, onu ne arayacağız ya, gerek yok. Şimdi evet.
Hasan Büyükçam arayalım.
Hasan Büyük
C H P'de toplam kaç tane milletvekili aday adayı var?
en son okuduğum habere göre yirmi diye yazdı site.
C H P bir site ha, rekor başvuru olarak yazmıştı.
Onu gördüm. Aynen. Hatta bayağı yerde gördüm onu.
Peki ben sana şöyle bir soru soracağım. C H P'nin bir üyesi olan bir vatandaş olarak sen.
Ama şimdi bu yarıştırmaktır bir
Neden?
Aa,
şeyleri.
Şimdi C H P neden bu kadar milletvekili aday adayı varken?
Cumpa.
Tamam.
Neden bu milletvekili aday adayları aday adaylık basın açıklaması yapmıyor ya da yapıyorsa C H P neden bunu gazetecilere bildirmiyor?
Evet, yapıyorlar.
Aday adaylık açıklaması yapılıyor. Hatta bugün de S M S geldi. İki vekil aday adayı da açıklama yapacak bu arada.
Basına düşmüyor ama mesela İYİ Parti her aday adayını e, basın grubuna yazıyor, diyor ki şu saatte bizim işte şu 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 isim aday adaylığını açıklayacaktır diye. Ama C H P'de hiç öyle bir şey yok.
Yani tabii.
Yalım Alıcı'nın aday adaylığında çağrıldı basın.
Evet.
Yani burada acaba şey miydi? Diğer aday adayları aday adayı olsun da onlar zaten aday olamayacak.
Şöyle politikada
Merkezden adaylıkları onaylanmayacak diye mi basın açıklaması yaptırılmıyor?
yok, benim şahsi görüşüme göre şöyle politika izliyor olabilir. Hani aday adayları açıklamasını partilere yapsın ama e, haber sitelerine veya basına propagandayı kendisi çağırsın. Çünkü tarafsızlık ya. Belki de sizi Yalamalıcı çağırmıştır.
Hmm, aday aday.
Var mı böyle bir garanti?
Ya ne fark eder? Ben şundan bahsediyorum.
Yalamalıcı çağırıyorsa aday adayı olarak çağırmıştır.
C H P'nin basın grubundan çağrıldık. Bütün gazeteciler.
Evet.
Yani İYİ Parti'de de bir şahıs veya bir başkan bizi çağırmıyor.
Evet.
WhatsApp grubuna düşüyor, basın grubuna ve gazeteciler gidiyor.
Evet.
Evet işte C H P'de niye olmuyordu? <laughs> Evet, evet ne evet.
Şimdi dinliyorum seni.
<laughs> Tamam.
Sonunu getirmeni bekliyorum.
Tamam.
Ya dediğim gibi bireysel politikaya dönmüş olabilir.
Dur.
Hani parti taraf tutmasın şeklinde. Belki o sebepten ötürü de adayları da temsil.
İşte parti taraf tutmayacaksa neden herkese eşit seviyede davet gönderip böyle bir tarafsızlık yerine hiç davet göndermeme tarafsızlığında bulunuyor o zaman?
Evet. İşte bunu sorabileceğiniz en net yer İl Başkanı Tansel Dilaver'dir. Bu soruyu yönetebileceğiniz.
Tamam.
Çünkü ben burada bir yorumcuyum.
Ama şu an o soruyu yöneltmeyeceğiz.
Ve aktif parti yöneticisi olmadığım için hani bu konuda tam bilgim yok.
C H P'de yirmi küsur milletvekili adayı, adayı vardı.
Ya bu küsür de buçuklu gibi oldu. yirmi tane vekil adayı.
Yani yirmi bir mi yirmi, yirmi altı mıydı? Neydi herhalde?
Yok, yirmi dendi en son ama hani tam olarak bilmiyorum. Hatta basına yansıya da yirmi tanesi de yok. Ben saydığım kadarıyla yirmi aktif olarak.
Dur abi bakalım. Tamam.
Var mı senin?
Şimdiye kadar yirmi milletvekili aday aday olmuş ve rekor bir başvuruymuş bu Isparta tarihi için en fazla.
Sabahtan beri bunu konuştuk zaten. Bunu açmana <laughs> gerek yoktu, söyledik.
altı yüz bin lira para iyi para.
Tamam, yok tam net sayıyı netleştirmek için söylüyorum.
Kaç yüz bin?
altı yüz bin.
Şimdi Hasan Büyükçam'ı arayalım, soralım İYİ Parti'de kaç milletvekili aday adayı var toplam. Acaba biliyor mudur listesi?
Utku Bey de sorabilir bizatihi.
Tabii.
Onun hitabeti güçlü.
Efendim Abdo?
Başkanım merhaba, kolay gelsin.
Oo, teşekkür ederim Abdocuğum. Sen nasılsın?
Ee, teşekkür ederim. Biz şu an Seçime Doğru programının üçüncü bölümünü çekiyoruz ve programı izle...
Ve canlı yayındayız bir de. Hadi bakalım.
Canlı yayında değiliz ama yayındayız şu an.
Ee,
İYİ Parti'de şimdiye kadar toplam kaç tane milletvekili aday adayı var?
e, Isparta'da mı?
Evet, Isparta'da.
Şu anda on altı.
on altı. Yani tam sayımız on altı, C H P'nin gerisinde kalmış.
Evet. Şu anda on altı.
Tabii daha yarın bir sonraki günler çıkacaklar daha.
Ee, ve bizim hani önce il başkanlıklarına müracaat, sonra Ankara'ya müracaat gibi bir durum yok. Ankara'ya müracaat edenlerle birlikte bilmiyorum sayının kaç olacağını. Yani daha yükselecektir.
Anladım. Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz o zaman. Görüşmek üzere.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bye.
Neyse, bu konuyu dördüncü bölümde ben sana ayrıyeten anlatacağım. O zaman üçüncü bölümü kapatıyoruz çünkü çok uzun oluyor sonra.
Evet.
Aynen.
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.